Ben size e, Hayder'i tavsiye edebilirim. Şeffaflığına güvenirim.
Yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa veya aç yatan bir Müslüman varsa senin ısınmaya hakkın yok, senin tok yatmaya hakkın yok.
Selamünaleyküm, hayırlı günler kıymetli izleyenlerimiz, sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz. Yeni bir Yesevi Yolu programında daha sizlerle beraberiz efendim. Stüdyomuzda Hayder Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya abimiz var. Mehmet abicim hoş geldiniz tekrar Yesevi Yolu'na.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi bugünkü e, konumuz çok güzel. Niye? Çünkü ben Ramazan-ı Şerif'le ilgili hazırlıkları e, ne zaman konuşsam e, çok mutlu oluyorum. Niye? Çünkü Ramazan-ı Şerif artık yavaş yavaş ayak seslerini duyurmaya başladı.
Elhamdülillah.
Rabbim kavuşabilmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. O zaman duamızı yapalım.
Duayı yapalım Mehmet abi, buyurun.
Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan.
Evet.
Yani Allahu Teala Recep-i Şerif ayını geride bıraktı.
Amin.
Şaban-ı Şerif'in içindeyiz. Hakkımızda mübarek kılsın ve bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın.
Amin. Amin.
Neden? Çünkü Ramazan-ı Şerif öyle bir mevsim ki Mustafa Bey, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ümmetim Ramazan-ı Şerif'te ne kazandığını bilseydi.
Evet.
Ne diye dua ederdi? Ya Rabbi keşke on iki ay Ramazan olsaydı diye dua ederdi.
Ya.
Çünkü Ramazan-ı Şerif gerçekten çok önemli bir mevsim. Geçmiş büyükler hatta e, dua ederlermiş. Ramazan bitince altı ay Ramazan-ı Şerif'in kabulü için dua ederlermiş. Sonraki altı ay da Ramazan-ı Şerif'e kavuşmak için dua ederlermiş. E, biz inşallah duamızı yaptık. Rabbimiz e, her birimizi Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı nasip eylesin her birimize.
Amin. Amin.
E, inşallah tabii e, ulaşmakla da kalmayıp başını rahmet, ortasını mağfiret, sonunu da cehennemden beraat alarak bayrama ulaşmayı nasip eylesin demiş olalım inşallah.
Amin. İnşallah. Şimdi Ramazan-ı Şerif ayı için özellikle bizim her zaman bu konuştuğumuz Yesevi sofraları var ya, yani o güzel sofralar konusunda birkaç ay önce e, yine bu şekilde herhalde yıl sonunu değerlendirirken ki programda konuşmuştuk. E, çünkü o zaman böyle genel olarak sayıları, rakamları bir yan yana koymuştuk.
Evet.
O programımızda Yesevi sofralarının sayısının, adedinin de artırılabileceğini söylemişti Mehmet abimiz. E, elhamdülillah bugün o müjdeli haberi vereli, vereceğiz diyebiliriz.
İnşallah, İnşallah.
Tabii ki bütün bunlar kimin e, katkısıyla oluyor Mehmet abi?
Hayder bağışçılarının.
Hayder Bağışlar'ın. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Şimdi efendim Yesevi sofraları kuruluyor. Kaç Yesevi sofrası kurulacak Mehmet abi bu sene?
Yani inşallah beş yüz bin Yesevi sofrası kurmayı düşünüyoruz bu sene.
Maşallah.
on iki ülkede Türkiye ile beraber.
Evet.
İnşallah Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim bağışçılarımızın kesesini, kasasını bereketlendirsin.
Amin. Amin.
İnşallah onlar da bizim sofralarımızı bereketlendirsin inşallah.
Amin. Neden bunu bugünden konuşuyoruz? Çünkü Ramazan-ı Şerif ayına artık hakikaten bir hazırlık yapmak lazım. Ne durumdayız?
Evet, evet.
Yani on iki ülke diyoruz ama ya beş yüz bin sofra diyoruz ama hani dengeyi sağlayabilecek miyiz? Bütçesini denk getirebilecek miyiz? Oluşturabilecek miyiz? Hani herkes bir işe kalkışacağı zaman önce ne yapıyor? Bütçeyi bir ayarlamaya çalışıyor, konuşuyor. Ee, dolayısıyla geçen sene kaçtı? üç yüz bindi herhalde, değil mi?
Evet, geçen sene üç yüz bindi ama şöyle oldu.
Yani çok ciddi bir artış beş yüz bine çıkınca.
Geçen sene üç yüz bindi ama planlama e, Filistin Gazze'de e, sayı Ramazan'ın içerisinde arttığı için üç yüz altmış bine çıktı geçen sene.
Evet. Artırıldı. Evet.
İnşallah bu sene beş yüz bin e, Mustafa Bey. Tabii e, bizim artık gelenekselleşti bu. Yani bağışçılarımız da alıştı.
Evet, elhamdülillah.
Elhamdülillah bizim cömert bağışçılarımız var. Hayrı hasenatı seven bağışçılarımız var. Hayder'i e, gittiği her yerde destekleyen bağışçılarımız var. Biz onlara önce Allah'a, sonra onlara güvenerek e, erkenden bu planlamaları yapıyoruz. Yani biz aslında beş yüz bin sofra için e, ülkelerdeki partnerlerimize sözleşmelerimizi yaptık.
Elhamdülillah, evet.
İmzaları attık. yüzde yirmi beş peşinatları da yatırdık. Yani erken başlamamızın sebebi şu an biz beş yüz bin sofranın yüzde yirmi beşine kadar yüz yirmi beş bin kişilik sofra ücretini biz e, bu derneklere ödedik ve inşallah e, şimdiden e, bağışçılarımızdan desteklerini bekliyoruz.
Evet.
E, hangi ülkelerde sofra kuracağız? İsterseniz bir de onları e, zikretmekte fayda var.
Hı hı.
E, Doğu Asya'dan başlayacak olursak e, Bangladeş, Cox's Pazar'da bu sofraları kuracağız inşallah. Yine Hindistan'da iki bölgede, Keşmir ve Batı Bengal'de e, bu sofraları kuracağız inşallah. E, ondan sonra Yemen'de e, biliyorsunuz iç savaş devam ediyor. Yaklaşık e, otuz iki milyon nüfusu var Yemen'in. Ama yirmi milyonun üzerinde insan e, bağışa muhtaç bir şekilde. E, ondan sonra Yemen'de bu sofraları kuracağız. Elhamdülillah Suriye bu sene biraz daha rahatız. Suriye'de Yesevi sofraları kuracağız. E, Türkiye'de Yesevi sofraları kuracağız. Gazze'de e, devam ediyoruz. Şu an Yesevi sofraları devam ediyor.
Hiç tabii aksamadı elhamdülillah.
Yani her gün her gün beş bin kişilik sofralar şu an Gazze'de kurulmaya devam ediyor ve Ramazan-ı Şerif boyunca da e, bu beş bin sofra devam edecek.
İnşallah Çad'da Yesevi sofraları kuracağız. Kamerun'da kuracağız. Etiyopya'da kuracağız. Kenya'da kuracağız. E, Mali'de kuracağız. E, İnşallah Somali'de kuracağız. E, İnşallah e, bu şekilde e, belki unuttuğum bir iki ülke olabilir. Bağışlarımız beni affetsin.
on iki ülke kolay değil bir çırpıda saymak.
Ya ben unutmuş olabilirim ama e, Hayder e, oraları listesine ekledi.
Unutmaz.
İnşallah biz onları bugün unutmazsak yarın mahşer gününde de biz unutulmayız. Allah unutmaktan münezzehtir ama unutma muamelesi yapabilir. E, o yüzden e, biz inşallah e, kardeşlerimizi unutmayalım. Ve Hayder'in burada çok güzel bir gelenekselleşen bu Yesevi sofralarında şöyle bir adeti daha var Mustafa Bey. Yani üç gün bir ülkede, beş gün bir ülkede, bir hafta bir ülkede bu sofraları kurmuyoruz biz. Allah'ın izniyle bir bölgede bu sofraları kurmaya başladıysak otuz gün boyunca e, bu sofraları kuruyoruz. Yani neden? Çünkü Ramazan-ı Şerif bir gün değil ki kardeşim, beş gün değil ki.
Tabii.
Yani siz bir yerde sofra kuracaksınız, göstermelik olmasın. Ha peki e, biz kurduğumuz ülkelerde kuruyoruz da kurmadığımız ülke, oralarda başka partnerler, başka sivil toplum örgütleri kursun. Yani biz özellikle fakirlerin, muhtaçların olduğu, işte çoluğuyla çocuğuyla bu yemekleri paylaşan, hani biz orada bir kişilik yemek veriyoruz ama onu iki kişi, üç kişi yiyebiliyor Mustafa Bey. Çünkü zaten bölgelerde e, muhtaç kardeşlerimiz çok. Savaş bölgelerinde bu zaten hakeza böyle. Yani aslında e, yemeğin içerisinde ne var? Yöresel onların meşhur yemekleri, işte tavuklu pilav, etli pilav, yanında içeceği, hurması. E, inşallah bu sene biz e, dedik bu e, yemek e, sofraları kuracağımız e, ülkelerde kardeşlerimiz bizi nasıl bekliyor dedik. Aslında böyle bir e, oralardan da V T R'ler geldi, bilmiyorum.
Çok güzel ya.
Şey müsaitse aslında bir izleyebiliriz.
İzleyelim, evet. O zaman Şöyle yapalım.
İnşallah.
Ee, sevgili yönetmenimiz Stan Bey'den rica edelim. Bir izleyelim efendim hep beraber. Kimler nerelerden bekliyorlar o sofraların kurulmasını.
İnşallah. Evet, Evet.
Ee, sonra devam edelim. Buyursunlar.
Türk beklenendir, özlenendir, yolu gözlenendir. Ramazan-ı Şerif gelirken Yesevi sofralarını kurmak adına imzalarımızı atıyor, hazırlıklarımızı tamamlıyoruz.
من فطر صائما كان له مثل أجره.
Hayder Derneği adına iftar yemeği vermeyi planlıyoruz.
شكرا تركيا، شكرا Hayder.
Iftar distribution during the holy month of Ramadan to our people is very important.
جزاكم الله كل الخير.
نشكر منظمة حيدر للأعمال الخيرية.
Teşekkürler. Teşekkürler. Türkiye.
Bu Ramazan'da Türkiye ile birlikte on iki ülkede beş yüz bin Yesevi sofrası kuruyoruz. İftar bedeli altmış T L. İftar yazıp yetmiş bir elli üçe bir S M S göndererek altmış T L bağışlayabilir, Yesevi sofralarını büyütebilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç ahmet yesevi nokta org nokta tr.
Evet, bekleniyoruz Mehmet abi gördüğümüz gibi.
Elhamdülillah biz de o beklentiyi boşa çıkartmıyoruz.
Bak. Evet.
Yani beklendiğimiz yerlere gitmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da bir konuşmasında dedi ki, Türk beklenendir dedi, yolu gözlenendir dedi.
Evet, evet.
E, biz de oradan hareketle zaten yıllardır e, bu sofraları kuruyoruz ama dedik Türk beklenendir, yolu gözlenendir dedik.
Çok güzel.
E, gerçekten yolumuz gözleniyor.
Evet.
Biz bunu gittiğimiz her yerde görüyoruz ve bizim yolumuz gözleniyor. Neden? Türk milleti cömerttir.
Elhamdülillah.
Yani e, Allah da cömertleri sever kardeşim.
Evet.
Hatta diyor ki e, cömert olan, cömert Allah'a yakındır, e, insanlara yakındır, Allah'a yakındır, cennete yakındır, cehennemden uzaktır.
Cennete yakındır.
Cimri ise diyor, cimri ise e, insanlara uzaktır, Allah'a uzaktır, cennete uzaktır, cehenneme yakındır. Allah cömert iyilik sahibini, günahkarı cimri ibadet düşkününden daha çok sever diyor. Hatta bir hadis-i şerifte de Allahu Teala'nın üç yüz altmış ahlakı mukaddesesi vardır. Hangi bir kul bunlardan birisiyle Allah'a ulaşırsa Allah onu cennetine koyar. Ama diyor Allah'ın diyor bu üç yüz altmış hasletin içerisinde en sevdiği haslet seha yani cömertliktir diyor. Yani Allah bunu seviyor Celle Celaluhu.
Evet.
Hatta Hacı Bektaş-ı Veli de bunu çok güzel cömertliği tarif etmiş. Diyor ki marifet kapısının altıncı makamıdır diyor cömertlik diyor. Ve Hacı Bektaş-ı Veli'ye göre rahmetullahi aleyh dört türlü cömertlik vardır. Bunlar nedir? Mal cömertliği, ten cömertliği, ruh cömertliği ve gönül cömertliğidir. Ve Hazret Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerine göre insanlar da beş sınıftır. Ve insanlar cömertler, cimriler, kötüler ve reziller. Cömertler kimdir? Kerimler. Özür dilerim. Kerimleri söylemedik herhalde. E, kerimler, cömertler, cimriler, kötüler ve reziller. Kerimler kimdir? Yemeyip yedirenler. İşte bu Yesevi sofralarını kuranlar. O sofradan kendileri yiyor mu?
Evet. Yemiyor.
Yemiyor. Ama yediriyor. İşte bak kerimler bunlar. Yani kendisi yemiyor, oraya yediriyor. Kerimler. Cömertler hem yiyip hem yedirenler. Yani evinize birisini iftara davet ettiniz. Ona hem yedirdiniz hem siz yediniz. Ne oldu? Cömert oldunuz. Kerim kimdi? Kerim hem yemiyor, kendisi yemiyor ama yiyecek olan bir kardeşine gönderiyor.
Hem yediriyor.
İşte Yesevi sofraları bu sofralar.
Evet.
Yani e, beş yüz bin Yesevi sofrası kuracağız Ramazan-ı Şerif boyunca. Kimlere nasip olacak? İşte bunlar kerimler sınıfına giriyor. Cömertler Ramazan'da bir komşunuzu, bir dostunuzu, tabii ki bu da olabilir. Bir akrabanızı evinize davet ettiniz. Hem yediniz hem yedirdiniz. Cömert oldunuz. Cimriler Kendileri yiyip başkalarına vermeyenler. Ne sofrasına birisini davet etti ne de bir Müslümana bir sofra kurdu. Yani yollamadı.
Evet.
Cimriler bunlar. Kötüler, kötüler ne kendisi yiyor ne başkalarına yediriyor. Yedi, yemeyen ve yedirmeyenler. Bunlar da kötüler. Hacı Bektaş-ı Veli'ye göre. Reziller kim? Reziller ise kendisi yemeyip başkasına vermediği gibi başkasının da iyilik etmesine engel olanlardır. Bunlara da rastlıyoruz değil mi? Nerede rastlıyoruz bunlara en çok?
Maalesef ya. Evet. Vallahi sosyal medyada çok <laughs> rastlıyoruz yani.
Yok, başka yerde tabii rastlayamıyoruz. Çünkü sosyal medyada insanlar fake hesaplar kullandığı için kendi görüntülerini, kendi isimlerini birçoğu kullanmadığı için oradan içinden gelenleri olduğu gibi döküyor.
He. Döküyor.
Tamam güzel, kendini gizlemişsin. Oraya da bir farklı fotoğraf koymuşsun. Ama Allah seni görüyor.
Ya.
Allah senin ne söylediğini, ne yazdığını biliyor. Sen işte reziller sınıfına giriyorsun. Niye? Ya kardeşim yemiyorsun, yedirmiyorsun. Başka ne yapıyorsun? Bir de başkaları yediriyor diye bunu da eleştiriyorsun.
Evet.
Ne işimiz var bizim Suriye'de? Ne işimiz var bizim Bangladeş'te? Ya senin işin yok. Senin işin yok kardeşim. Zaten senin işin var diyen var mı sana? Ya kendi üzerine alınıyor bir de. Ne işimiz var? Ya sen kendi adına konuşma. Ne işiniz var de.
Heh.
Ne işiniz var de.
Ne?
Biz de söyleyelim. Sana ne? Para benim, hayır benim, hasenat benim. Karşılığını da Allah'tan bekliyorum. Sana ne? Değil mi?
Evet.
Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Ama ne, ne güzel. Yani yapmadığı halde ne işimiz var Suriye'de? Ya sen zaten Suriye'de işin yok abi senin ya. Sen git abi sosyal medyadan he, şeyine devam et.
Sen devam et. Yolunda.
Fitnene, fücuruna devam et. İşte e, başkasının iyiliklerine mani olmaya çalış. Hiç olmazsa, hiç olmazsa hani güzel bir söz var. Gölge etme, başka ihsan istemem senden.
Başka ihsan istemez. Evet.
Kardeşim gölge etme ya. Hayır yapacaklar olanlara gölge etme. Oralarda iş yapanlara gölge etme. Şimdi biz geçen bağış gecesi yaptık. Birisi oradan hemen bir yorum yapmış kendine göre. Ya kardeşim sen Hayder'e bağış yaptın mı bugüne kadar? Yapmadın.
Yapmadı.
Yapmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorsun. Başka bir yere yaptın mı? Oraya da yapmıyorsun. Ya birisinin yaptığı hayır seni niye ilgilendiriyor ya? Benim yaptığım bağış seni niye ilgilendiriyor? Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum ya.
Haset.
Sen kendini nerede görüyorsun? Yani e, ne güzel söylemiş Hadimi Hazretleri.
Hasetlikten işte.
Diyor ki Hadimi Hazretleri Konya'da metfundur senin de hemşerin.
Evet.
Rabbim şefaatine nail eylesin.
Amin.
Onun da güzel bir kıssası var ama konuyu uzatırız şimdi. Diyor ki kamil odur ki koya her yerde bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. Kamil odur ki koya her yerde bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. Bizim bağışçılarımız diyor ki kardeşim diyor Bangladeş'te diyor benim tanımadığım bir Müslümanı Hayder benim diyor kuracağım sofraya oturtmuş.
Keşmir'de kimliği bile olmayan, varlığı yokluğu belli olmayan Hindistan'ın zulmü altında inleyen benim Keşmirli kardeşimi Hayder bir sofraya oturtmuş, benim orada bir eserim olsun diyor. Bir çorbam olsun diyor. O çorbada bir tuzum olsun diyor. Sen ne diyorsun? Sen niye veriyorsun? Ya senin tuzun olmasın. Onun olsun. İşte diyor Yemen'de, Gazze'de diyor bombaların altında benim kardeşimin, benim Hayder'in kurduğu sofraya oturacak kardeşimin o çorbasına benim katkım olsun diyor. İşte Kenya'da, Somali'de, e, Somali'nin Baydoğa'sında, Baydoğa deyince böyle doğa falan öyle bir şey aklımıza gelmez.
Evet. Evet.
Çöl yani.
Çöl.
Çölde belki de Ramazan'dan Ramazan'a kursağına lokma giren, aç aç oruç tutan, e, belki de kurbanda, ben yani bunu e, edebiyat olsun diye söylemiyorum.
En zor yeri.
E, bir ay önce Somali'deydik, yirmi yirmi beş gün önce.
Hı hı.
Oradaki e, bizim partnerin e, başkanı, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı dedi ki, Mehmet Bey dedi, siz dedi burada kurban kesiyorsunuz ya. Belki dedi bir sene boyunca o insanlar et yemiyor dedi. Yani böyle adreslere ulaşıyoruz. Oralarda sofralar kuruyoruz. O sofralara bağışçılarımızı davet ediyoruz. Diyoruz ki gelin şu sofrayı süsleyin, zinetlendirin diyoruz. Onlar süslüyor. Oraya aç, sefil, perişan Müslümanlar oturuyor kardeşim. Gölge etme, başka ihsan istemem senden demiş. Çok da güzel söylemiş.
Evet.
E biz o sofralara oturtuyoruz. Bağışçılarımız yolluyor. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Yani biz geçen sene üç yüz bin sofra kurduk. Bu sene beş yüz bin. Niye? Daha çok yayılsın. İnşallah bir milyonları görelim biz. Değil mi Mustafa Bey?
İnşallah. İnşallah. Tabii.
Biz bunlara neyle başladık? İki ülkeyle başladık.
Tabii.
Suriye ile başladık. Ondan sonra Türkiye, Suriye ile başladık. Bak bugün beş yüz bine çıktı. Ne kadar güzel bir şey ya. Dünyanın bir ucunda hiç tanımadığın, görmediğin, belki de görmeyeceğin ama Allah seni belki ahirette onunla el ele tutuşturacak. Bu kardeşim var ya, günlerce aç kaldı ama orucunu terk etmedi. Sen de onu unutmadın. Türk beklenendir dedik ya, sen de onu unutmadın.
Hı hı.
O kardeşine iftarlık gönderdin. Hadi beraber cennete girin bakalım derse Allah. Ne olacak? Kim ne kaybedecek? Allah der niye kurban oldum Rabbim? Ne diyor? Meşhur hadis var. Ee, işte birisinin amelleri tartılacak.
Hı hı.
Ee, eşit gelecek. Bir sevaba ihtiyacı var. O bir sevabı bulması lazım. Niye? Fazla gelecek ki cennete gelsin. E, eksik gelse cehenneme gidecekti. Tam eşit geldi bir Müslümanın. Allahu Teala buyuracak ki ona, kulum git bir sevap bul, seni cennete koyayım. Çıkacak. Gidecek. Annesini bulacak. Annesi diyecek, evladım ben dokuz ay seni karnımda taşıdım ama şu an ben senden fazla muhtacım. Ben veremem sana diyecek. Babasına gidecek. En sevdiği e, akrabasına gidecek.
Bulamadan üzgün bir şekilde geri dönerken, geri dönerken bir dünyadayken sevdiği bir ahiret için sevdiği bir kardeşiyle karşılaşacak. Diyecek ya ne hayırdır sen? Diyecek ki ya bir sevaba ihtiyacım var, sevabım eşit geldi, cennete gidemiyorum. O zaman o diyecek ki ya ben sana bir sevap vereyim. Ben zaten cehennemliklerin arasındayım. Sana bir sevap vereyim. Bari sen kurtul diyecek.
Allah.
Allah en iyisini bildiği halde bu adam Allah'ın huzuruna gelecek. Allahu Teala diyecek ki kulum nereden buldun sevabı? Allah en iyisini bildiği halde. Ya Rabbi falancaya gittim vermedi, anneme gittim vermedi, babama gittim vermedi. Sonra bir kardeşimle karşılaştım, o bana bir sevap verdi ya Rabbi. Peki kulum o cennetlik miydi de sana sevabını verdi? Yok ya Rabbi. Cehennemliklerin arasındaydı. Peki niye verdi sana? Ya Rabbi dedi ki bari ben yanmayayım, sen yan, şey sen yanma ben yanacağım zaten. Sana bir sevap vereyim de hiç olmazsa sen kurtul dedi. Allah-u Teala buyuruyor ki kulum senin arkadaşın benden daha mı merhametli ki senin yanmana tahammül edemedi? Hadi git o arkadaşını al gel, beraber cennete girin. Ya bu kadar.
Allah Ekber.
Ya bu kadar abi, bu kadar. Belki o, o iftar verdiğimiz Müslümanlardan birisi gelecek bizim elimizden tutacak. Ben diyecek açtım, perişandım, kimse beni arayıp sormuyordu. Sen geldin bana bir sofra kurdun. E nasıl bulacak? Allah buldurur kardeşim. Allah bildirir. Allah Celle Celaluhu dilerse <laughs> yoku var ediyor ya.
Ya.
Var olanı buluşturamaz mı? Onun için böyle inanalım, böyle itikad edelim. Allah'tan bekleyelim. Yani sosyal medyada şöyle diyorlar böyle. Bana ne ya, onun ne dediği önemli değil. Ben Allah'a Celle Celaluhu mekandan münezzeh olarak Allah'a bakarım. Ben Resulullah'a bakarım sallallahu aleyhi ve sellem. Ben İmam-ı Azam'a bakarım. Ben Şah-ı Nakşibend'e bakarım. Ahmet Yesevi Hazretlerine bakarım ben. Hacı Bektaş-ı Veli'ye bakarım ben. Ben ne yediği belirsiz adamların sosyal medyada paylaşımlarına, adam mı olduğu belli değil, kadın mı olduğu belli değil olanların paylaşımlarına bakmam. Benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem bir şey buyurmuşsa ben ona bakarım. Bak ne diyor? Hemen önümde hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette, güneşin doğduğu her gün insanın bütün eklemleri için sadaka vermesi gerekir. İki kişinin arasını düzeltmen sadakadır. Bir kimseyi kaldırarak hayvanına binmesine yardımcı olman ve eşyasını ona yüklemen sadakadır. Güzel söz de sadakadır. Namaza giderken attığın her adım sadakadır. Yoldaki rahatsızlık veren şeyi kaldırman sadakadır buyuruyor. Yine Hudeybiye'de Kureyş müşrikleriyle yapılan muahede sonrasında bir yıl sonra Umre'ye gidilecek.
E, meşhur Hudeybiye e, kıssası. E, ondan sonra bir yıl sonra artık, yani bir yıl sonra umre yapılacak diye konuşmuşlardı ya. Umrenin zamanı geliyor. yedinci yılın, hicretin yedinci yılının Zilkade ayı girince Efendimiz Hudeybiye seferine katılanların tamamının umreye hazırlanmalarını emrediyor. Halka da hazırlık yapmaları için sesleniliyor. Civardan gelip de o sırada Medine'de bulunan Araplar, vallahi ya Resulallah bizim ne azığımız ne de bizi doyuracak bir kimsemiz var dediler. Peygamberimiz Medine halkından ihtiyacı olanlara Allah için sadaka vermelerini ve onlara bakmalarını istedi. Ya bugün Allah Resulü aramızda olsaydı bize ne derdi Mustafa Bey?
Ya.
Yemen'i unutmayın. Arakan'ı unutmayın. Bangladeş, Gazze, Kenya'da aç Müslümanlar var. Allah Resulü bak diyor ki Medine halkından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine halkından ihtiyacı olanlara Allah için sadaka vermelerini ve onlara bakmalarını istedi. Onlardan yardım ellerini çektikleri takdirde helak olacaklarını bildirdi. İşte bana ne Yemen'den diyen helak olacak. Dünyada olmasa ahirette olacak. Onlar da şöyle dediler. Hani Efendimiz diyor ki yardım ellerinizi çekerseniz helak olacaksınız buyuruyor. Ya Resulallah biz sadaka olarak neyi verelim? Hiçbir şey bulamıyoruz ki dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz neyiniz varsa isterse yarım hurma olsun buyurdu. Hadi bakalım.
Evet.
Yarım hurma. Ya bir S M S. Bak altmış T L. Geçen sene kaç paraydı Mustafa Bey Yesevi sofrası?
Yine aynıydı. altmış T L.
altmış T L'ydi. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Pa- partnerlerle konuştuk.
Bu sene de altmış T L.
Dedik fiyatı yükseltmeyeceğiz. Arkadaşlara dedim yükseltmeyeceğiz. Niye? Sayımız artıyor.
Sayıyı artırır.
Fiyat aynı kalsın. altmış T L yetmiş bir elli üçe bir S M S göndereceksiniz. İftar yazacaksınız.
Evet.
Ve e, işte dünyanın bir yerindeki bir Müslümana, belki de ahirette elinizi tutacak bir Müslümana altmış T L yollayacaksınız. Yani onu da yollayamam. otuz T L yolla. S M S'de yollayamazsın ama Hayder hesabına yolla. on T L yolla. beş T L yolla. Yarım hurmayla dahi olsa bak. Neyiniz varsa isterse yarım hurma olsun buyurdu. Yani bir şekilde verin diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Yani demek istediğim şu Mustafa Bey. Yani biz burada sabaha kadar da konuşsak aslında anlatacaklarımız değişmez. Dert var. Ümmeti Muhammed'in e, olduğu coğrafyalarda sıkıntılar var. Ya Allah'a şükürler olsun. Türkiye'yi Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin içinde nasıl muhafaza ettiyse öyle muhafaza ediyor. Allah Celle Celaluhu. Bari bunun şükranesi olarak, bunun şükranesi olarak unutmayalım kardeşlerimizi. Biz sadece yurt dışı demiyoruz. Türkiye'de zaten bizim Yesevi sofrası burada, hani Hayder Aşevi'nin yok burada yani. Bu Yesevi sofrası tamamen bunun dışında. Hayder Aşevi'ni saymıyoruz. on bin kişilik yemek üretiyoruz zaten. Ramazan'da da devam edecek bu. Onu saymıyoruz. Yesevi sofrası tamamen ayrı. Şimdi böyle bir imkan var.
E, böyle bir hizmet var. Yani e, bence e, Ramazan-ı Şerif'i de değerlendirmenin, Ramazan-ı Şerif'in kabulünün en önemli işaretlerinden birisi de e, bir oruçluya iftar ettirmek. Ve bu oruçlu hele hele e, gerçekten muhtaç olursa, hele hele sizin hiç tanımadığınız birisi olup da riyadan uzak olursa, değil mi?
Evet.
Yani, yani elhamdülillah.
Tas tamam olmuş olur yani. İnşallah.
İnşallah Rabbim nasip etsin.
Yani beş yüz bin <clears throat> Yesevi sofrası. Çok güzel bir hedef. İnşallah bunların da görüşmeleri gerçekleşti. Ramazan ayında Türkiye ile birlikte on iki ülkede efendim Hayder beş yüz bin Yesevi sofrası kuracak. Siz de destek olabilirsiniz. İftar yazıp yetmiş bir elli üçe bir S M S gönderdiğiniz zaman altmış T L bağışlayabiliyorsunuz ve bu hayra siz de ortak oluyorsunuz. Riyadan uzak.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Hakk'ın rahmetini üzerimize çekmemiz lazım Mehmet abi. Bunun için işte bunların her biri birer vesile. Yani dolayısıyla, e, bir S M S'le bir iftar ulaştırabiliyorsun ya. Bu bir rahmettir ya gerçekten. Yani bugün bu imkana kavuşmuş olmak, bundan otuz sene önce herhalde böyle bir imkan yoktu benim hatırladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
yirmi sene önce bile yoktu belki yani.
E, tabii. Ya tabii yoktu. Yani özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla bu hizmetler başladı.
Evet.
Elhamdülillah öyle de devam ediyor.
Ya şöyle diyelim, dedelerimize nasip olmamış bir hayır <laughs> imkanı bize elhamdülillah e, nasip oldu.
Evet. Tabii.
Böyle de bakabiliriz hadiseye.
Teknolojinin böyle faydaları da var işte.
Bir S M S göndereceksin ya.
Evet.
İftar yazıp yetmiş bir elli üçe bir S M S gönderiniz efendim, altmış T L bağışlayınız. beş yüz bin Yesevi sofrasına siz de e, bir çorba koyunuz, bir hurma koyunuz. Artık o gün ne ikram ediliyorsa siz olun. Yani onun sahibi siz olun, o hayrın sahibi siz olun. İnşallah ahirette Rabbim ecrini ve mükafatını kat be kat ihsan buyursun. Süremizin sonuna gelmişiz Mehmet abi.
Evet, süremizin sonuna geldiysek o zaman şunu söyleyelim.
Bize bir son kelam olarak ne paylaşacaksınız programın?
Son son kelam Allah Resulü'nün kelamı olsun sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, bak.
Efendimiz buyuruyor ki sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz.
Evet.
Tirmizi hadis-i şerif.
Evet.
İnşallah Rabbim bunu bize nasip eylesin.
Amin.
Kendimiz için istediğimizi mümin kardeşimiz için de isteyelim. Bir çiçekle bahar gelmez demişler ama her çiçek, her bahar bir çiçekle başlar.
Çekle baş.
İnşallah biz de bunu gösterdik bugüne kadar. Bağışçılarımız bunu gösterdi. Bundan sonra da göstermeye devam edecek. Biz de onlar bizi desteklediği sürece bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Rabbim kabule karin eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Mehmet abimize teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemizden.
Hayder Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya abimiz de efendim bugün de Yesevi Yolu programının sonuna geldik. İftar yazıp yetmiş bir elli üçe bir S M S gönderiyorsunuz. Unutmayınız efendim. altmış T L bağışlıyorsunuz inşallah. Rabbim Hayrınızı kabul etsin şimdiden ve Ramazan-ı Şerif'e Cenab-ı Hak bizleri ulaştırsın. Kapatırken de o duayı yapalım Mehmet abi, buyurun.
Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan.
Amin. Allah razı olsun. Ee, tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle efendim. Selamünaleyküm.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç nolu Hayder Çağrı Merkezi'ni arayarak bağışta bulunabilirsiniz. Ahmet Yesevi nokta org nokta tr internet sitemiz üzerinden online bağışınızı hızlıca ve kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ahmet Yesevi Der uzantılı sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği.
Ben size e, Hayder'i tavsiye edebilirim. Şeffaflığına güvenirim.
Yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa veya aç yatan bir Müslüman varsa senin ısınmaya hakkın yok, senin tok yatmaya hakkın yok.